Siyaset öncelik belirleme işidir. Tayyip Bey'in önceliği zengini zengin etmektir. Zenginle iyi geçinmek, onu gönendirmek, milleti süründürmektir. Size söz veriyorum, söz veriyorum. Yapılacak ilk seçimlerden sonra Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak. Bir Cumhuriyet Halk Partili Cumhurbaşkanı olacak. Onun adı Ekrem İmamoğlu olacak. Ve ve asgari ücretliye sahip çıkacak. Emekliye sahip çıkacak. Balıkçıya sahip çıkacak. Çiftçiye sahip çıkacak. Size sahip çıkacak. Size sahip çıkacak.